Myom gebe kalmaya engel midir? Son dönemde çokça gördüğüm şeylerden bir tanesi de aslında gebe kalmaya etkimeyecek miyomların ameliyat ediliyor olması. Şimdi eğer miyom çok hızlı bir büyüme gösteriyorsa evet ameliyat endikasyonu olabilir. Ama ben günlük pratiğimde birçok miyomu ameliyat etmeden takip ediyorum. Ne zaman ameliyat ediyorum? Eğer bir miyom rahmin içine temas ediyorsa, yani bebeğin oturacağı alana dokunuyorsa, o zaman zaten bebeğin tutunma ihtimalini azalttığı için, bebeğin rahmin içinde tutunabileceği kolları olan ulaşma ihtimalini azalttığı için bizim o miyomu ameliyat etmemiz gerekiyor. Ama diyelim ki bu miyom rahmin içinde başka bir alana yerleşmedi, gitti dışına yerleşti. O zaman kaç santim olursa olsun çoğunlukla bu miyom gebe kalmaya etkimiyor. Onu söyleyebilirim. Ha, başka faktörlerle ağrıdır vesairedir, bunların ameliyat edilmesi söz konusu olabilir. Bu ayrı bir şey. Ama rahmin en dışına yerleşmiş bir miyomu gebe kalamıyor, hastanın gebe kalamamasını açıklıyor diye ameliyat etmek bana çok da bilimsel gelmiyor. Ama az önce anlattığım gibi şurada şöyle yerleşen bir miyom var veya duvarın bu tabakasına yerleşmiş bir ucu da rahmin içine geliyor. Evet, bu miyomu ameliyat etmek gerekir embriyo transferinden önce. Neden embriyo transferinden önce? Çünkü tüp bebek tedavilerinde bizim verdiğimiz hormonlar da aslında miyomların nispeten büyümesine sebep olabilirler. Dolayısıyla ben en son safhada kişilerin ameliyatını yapmayı tercih ediyorum. Yani bu ne demek? Biz embriyoyu yapıyoruz. Gerekiyorsa embriyoya genetik test yapıyoruz. Sağlam olduğunu belgeliyoruz. Ondan sonra bu miyomu ortadan kaldırmak için gerekli cerrahi girişimi yapıyoruz. Çünkü bu cerrahi girişimlerden sonra en az 2 ay, bazen 1 seneye kadar kişinin gebe kalmaması gerekiyor. Rahminin düzgün iyileşmesi ve gebe kaldığında problem yaşamaması için. Dolayısıyla da böyle bir miyomu eğer ki aşağıdan ulaşılabiliyorsa histeroskopik yolla vajinadan girip çıkartabiliyoruz veya aşağıdan ulaşılamayacak çok büyük boyuttaysa karından girip laparoskopik veya açık cerrahiyle çıkarabiliyoruz. Ama hangi koşullarda? Bakın, rahmin içine değip de gebe kalmanıza engel olduğu koşullarda. Dolayısıyla her miyomu ameliyat edelim. Evet, bazı miyomların ameliyat olması gerekir ama bazı miyomlar sizin takiple beraber eğer anormal bir büyüme göstermiyorsa takip edilebilir ve siz o miyomla da gebe kalıp doğum yapabilirsiniz. Hatta eğer uygun koşullar varsa doğumunuzda bu miyom alınarak tek cerrahiyle bu iş halledilebilir. Umarım kimsenin bunlara ihtiyacı olmaz ama olursa da biz buradayız. Sağlıcakla kalın.